Bunu biliyor muydun? Şimşek, güneşin yüzeyinden beş kat daha sıcak olabilir. Bir yıldırım düştüğünde saniyenin binde birinde inanılmaz bir enerji açığa çıkar. Yani aslında gökyüzünde anlık bir fırın patlaması yaşanır. Bunu biliyor muydun? Penguenler eşlerine çakıl taşı hediye eder. Bu taşlar, yuva yapımında kullanılır ve çiftleşme ritüelinin önemli bir parçasıdır. Penguenlerin aşk dili böyle çalışır. Bunu biliyor muydun? Ayçiçekleri gün boyunca güneşi takip eder. Bu harekete güneşe yönelme denir. Gün batınca başlarını tekrar doğuya çevirirler. Bunu biliyor muydun? Fil yavruları hortumlarını emzik gibi emer. Bu davranış, tıpkı insan bebeklerinin parmak emmesine benzer. Hem rahatlatıcıdır hem de hortumu kullanmayı öğrenmelerini sağlar. Bunu biliyor muydun? Ahtapotların tam üç kalbi vardır. İkisi solungaçlara kan pompalar, diğeri ise vücudun geri kalanına. Ve yüzdüklerinde ana kalp durur, sadece diğer ikisi çalışmaya devam eder. Bunun gibi videoların devamı için takip etmeyi unutmayın.